Bir akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş günler aklımdan geçerse.
Kadını sevdin mi tam seveceksin arkadaş. Başka gönüllerde seyre dalmayacaksın. Her zaman ona güvendiğini hissettireceksin. Senin için özel olduğu hissini ona yaşatacaksın. Bir kadının yaşanmışlıkları vardır. Hayatın üzerine sindirdiği mutsuzlukları, hüzünleri ve acıları olduğunu bilip buna rağmen mutlu etmesini bileceksin. Bir kadın sadece mutlu olmak ister. Bunu bileceksin. Kadını iyi anlayacak, iyi dinleyecek ve asla susturmayacaksın. Zamanında onun çırpınışlarına kulak verip dırdır ettiğini sanıp duymazlıktan gelmeyeceksin. Ve bir kadın susarsa korkacaksın. Çünkü kadınlar susarak gider. Bir kadının en güzel yeri henüz kırılmamışsa kalbidir. Kırılmışsa ıslak bakan gözleri. Artık ağlamıyorsa dudağının yanına yerleşmiş hüznü, hüznü bile hissetmiyorsa artık, buz tutmuş parmakları ısınmıyorsa, konuşmuyorsa ve hiç gülmüyorsa, anılarda kalmış çocukluğudur. Ama muhakkak tatlı bir yeri vardır kadının. Yeter ki ona severek bakan sadık bir çift göz olsun.
Sevgiye bağladım kalbimi. Ayrılmam istersen hiç yanından, çağırsan gelirim çok uzaklardan. Eskiden korkardım yalnızlıktan, korkmam artık, sen varsın.